Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Vel âgıbeti lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Allahümme sebbit kulubena ala dinike. Allahümme sebbit akdamena ala dinike. Allahümme ecirna minen nar. Allahümme edkhilna cennet. Allahümme ec'al hâzel berdan ve selamen alel müslimin. Allahümme ya muhavilel hal vel ahval havil halena ila ahsenil hal. Emma ba'd. İnşallah fıkıh konumuzun içerisinde necaset bölümünü işliyorduk. Şu anda necasetin içerisinden nasıl temizlenme durumu içerisine girebiliriz veya necaset olan hususlar nelerdir? Bu necaset bulaşmış olan bütün her şeyin temizlenmesi nasıl olur? Onu anlamaya çalışacağız. Rabbim Azze ve Celle inşallah aktarmış olduğumuz bu bilgiler ile öncelikle bana, daha sonra da sizlere necasetten kurtulmayı, necasetten kurtulma yollarını anlamayı, idrak etmeyi ve hayatının içerisine hem itikadi olarak hem de manevi olarak herhangi bir şekilde maddi ve manevi olarak necasetin bulaşmamasını Rabbim nasip etmesini temenni ediyoruz. Elbiseye ve bedene bulaşmış olan bütün necasetlerin temizlenmesi gerekmektedir. Zira Müslüman için elbisesine ve bedenine bulaşmış olan necaset ile Allah Azze ve Celle'ye yönelmesi, namaz kılması veya temizlerden sayılması ne değildir? Mümkün değildir. Bunun için necaset bulaşmış bulunan yerlerin yıkanması gerekmektedir. Fakat bu yıkanılması gerekli olan yerleri biraz sonra maddeler halinde izah etmeye çalışacağız. Kişi bu necasetin bulaşmış olduğu yerleri yıkamadığı zaman hem çevresindeki insanlar tarafından pis olarak algılanır, temiz olmayan bir kişilik olarak bilinir ve insanların iyi, hoş karşılamamış olduğu bir kişi olarak algılanmaya başlanır. Bundan dolayı Müslüman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin buyurmuş olduğu üzere en nezafetü minel iman hadisinde olduğu gibi temizlik imandandır. İman sahibi bulunan kimselerin temizliğe gayret etmeleri gerekmektedir kardeşler. Eğer kişi yıkadıktan sonra kalıcı bir iz bulunur ise bu kalıcı olan iz giderilmediğinden dolayı, yani çaba ve gayret sarf ettik fakat bu kalıcı olan iz çıkmıyor. Leke olarak orada belirginliğini kaybetmiyor. Bunu Allah Azze ve Celle'nin affedeceği bize belirtilmekte ve bilinmekte. Fakat bizim daha öncesinde yıkamaya ne yapmamız lazım? Yönelmemiz lazım, adım atmamız lazım. Eğer kişinin üzerine bulaşmış olan necaset, idrar ve kan gibi bir durum olursa veya görünmeyen bir necaset ise bir defa o necaset bulaşmış olan yeri yıkaması nedir? Yeterlidir, kafidir. Hazreti Ebu Bekir'in kızı Hazreti Esma radıyallahu anha bir rivayette, Buhari ve Müslim'de geçmekte bu rivayet, şöyle bize bildirmiştir. Bir kadın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e gelerek şöyle dedi. Kimimizin elbisesine hayız kanı bulaşıyor. Onu biz ne yapmalıyız? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz o hayız kanı bulaşmış olan yeri suya daldırarak, sonra suyla ovuşturarak durularsın. Sonra da onunla ne yaparsın? Namaz kılarsın diye buyurdu. Eğer pislik kadının elbisesinin eteğine değer ise, eteğine değmiş olan o pisliği kadın yolda yürüdüğünden dolayı toprak onu ne yapar? Temizler diye de bize gelmiş olan bir rivayet var. Ki bir kadın Ümmü Seleme radıyallahu anhaya elbisemin eteği uzun, onunla pis olan yerlerde geziyorum dedi. Ümmü Seleme radıyallahu anha ise kadına Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şöyle buyurduğunu rivayet etti. Ahmet İbni Hanbel'de ve Ebu Davud'da geçmekte kardeşlerim bu hadis. Daha sonra sürüldüğü yerler onu temizler. Daha sonra ilerlerken, yürürken değmiş olduğu yerler temiz olan yerlere değdiğinden dolayı temiz olan yerler onun necasetliğini, pisliğini giderir diye ne yaptı? Bize belirtti ve bildirdi. Şimdi de inşallah necaset olan maddelere geçeceğiz. Birincisi, bütün insanların yürümüş olduğu, bulunduğu yerin temizliği nasıl olur? Yerin üzerine pislik bulaştığında o yerin üzerine su dökmekle orası ne olur? Temizlenir. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan bir rivayete göre her birimizin bilmiş olduğu bir hadis. Bir Arap mescide geldi ve mescitte idrar yapmaya yöneldi. Bütün sahabeler ne yaptı? Ona bağırmaya, onu uzaklaştırmaya çalıştılar. Burası mescit, Allah için namaz kılınan bir yer. Buraya bevletmen uygun değildir dediler. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz onlara şöyle buyurdu. Onu bırakın, idrarı üzerine de bir kova su dökün. Şüphesiz siz kolaylaştırıcı olarak gönderildiniz, zorlaştırıcı olarak değil diye bize bildirdi. Hadisi Buhari, Ebu Davud, Tirmizi, Nesai ve İbn-i Mace ne yapmıştır? Rivayet etmiştir. Ki genel olarak Kütüb-ü Sitte'nin içerisinde geçmekte olan bir hadis-i şerif kardeşler. Yine yer ve yerle irtibatlı olan bina ve ağaç gibi şeyler kurumakla ne olur? Temizlenir. Ki Ebu Kılabe yerin temizliği kurumasıdır. Ayşe radıyallahu anhadan ise şöyle bir rivayet gelir kardeşler. Yerin temizliği kurumasıdır dedi. Ki bu hadisi İbni Ebi Şeybe rivayet etmiştir. Bütün bunlar sıvı necasetler için geçerlidir. Bu aktarmış olduğumuz yerin temizliği kurumasındadır rivayetini İmam Ebu Hanife, Hanefi mezhebi delil olarak almıştır. Ki onlar bu yerin temizliğinin kurumasıyla olabileceğinin üzerine ne yapmışlardır? Bir takım kurallar getirmişler veya kaideler koymuşlar. Bu hadisle hareket etmişlerdir. Eğer necaset katı bir madde olursa ancak onu gidermek veya değiştirmek ile temizlenir. Katı bir madde olursa onu ya biz oradan yok edeceğiz, kaldıracağız veya onu değiştireceğiz. Bu şekilde ne olur? Temizlenir. Yağ ve bezelerinin temizliği nasıl olur? İbni Abbas radıyallahu anh'unun Meymune radıyallahu anhu'dan rivayet etmiş olduğu bir hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yağa düşen fareden sorulduğunda fareyi ve etrafındakileri atın, geriye kalan kısmı ne yapın dedi? Yiyin, kullanın diye buyurdu. Hadisi Buhari rahmetullahi aleyhi rivayet etmiştir. Hafız şöyle demiştir. İbn Abdülber katı bir maddeye ölü düşüp her tarafına sirayet etmediği anlaşılınca düşmüş olan meyteye, yani ölmüş olan o nesneye etrafının atılacağında ittifak olunduğunu bize ne yapmıştır? Bildirmiştir. Sıvılara gelince cumhur ulemaya göre necasetin düşmesiyle hepsi ne olur? Pis olur. Fakat içinde Zühri ve Evzai'nin bulunmuş olduğu bir kısım ulemaya göre bu görüşe muhalefet ederek Evzai ve Zühri radıyallahu anhu sıvıların hükmü suyun hükmü gibidir diye ne yapmışlardır? Bize belirtmişlerdir. Sıvılara düşen necasetle değişmedikçe pis olmaz. Yani suyun çok olmasında Onu bütün her tarafına sirayet etmeyecek şekilde bir necaset madde düştü ise ne olmaz? O suyun hepsini pis etmez. Bundan dolayı işte Evzai ve Zühr radıyallahu anhu katı olan maddeyi de aynı şekilde değerlendirmişler. Yani sıvıların hükmü suyun üzerine düşmüş olanın hükmü gibidir. Yani çok olmadığı sürece herhangi bir necasetlik durumu söz konusu olmaz demişlerdir. Ki değişmedikleri için de onlar nedir? Temizdirler. Aynı zamanda bu görüş İbn Abbas'tan, İbn Mesud radıyallahu anhu'dan da ne olmuştur? Bize belirtilmiş, bildirilmiş. Buhari radıyallahu anhu'nun görüşünün de bu şekilde olduğu bize belirtilmektedir kardeşler. Ve ayrı bir madde, leş derisinin temizliği nasıldır? Leş derisi, yani ölmüş olan bir hayvanın derisini alıp da bugün ne yapıyoruz? Biz kullanma durumunda oluyoruz. Bu deriler tabaklanmakla beraber hem içi hem de dışı ne olur? Temiz olur. İbn Abbas radıyallahu anh'un rivayet etmiş olduğu bir hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Deri tabaklandığında temiz olur. Bu hadisi de müttefikun aleyhtir. Buhari ve Müslim bize rivayet etmiştir kardeşler. Ayna ve benzerlerinin temizliği nasıldır? İnsanların hayatlarında devamlı kullandıkları ayna ve cinsleri vardır. Ki bunlar ayna, bıçak, kılıç, tırnak, kemik, cam, kap ve kabartması olmayan düz cilalanmış olan her şeydir. Necasetinin giderilmesiyle bütün bu saymış olduğumuz maddeler temizlenir. Üzerindeki necaseti ne yapacağız? Gidereceğiz. Ashab kılıçları kanlı olduğu halde savaşlarda ne yapıyorlardı? Namaz kılıyorlardı. Bu namaza yönelecekleri zaman ancak kılıçların üzerini kan bulunmuş olan sıvı kısımları silerek gideriyorlardı ve namaza duruyorlardı. Bundan dolayı kanın necaset olmama durumu da ne oluyor? Ortaya çıkmış oluyor kardeşler. Başka bir madde ayakların temizliği. Pis olan ayakkabı ve mesler necasetleri giderilinceye kadar yere sürtmekle ne olur? Temizlenebilir. Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan bu konuda şöyle bir rivayet vardır kardeşler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sizden biriniz ayakkabısıyla pisliğe basınca onun temizleyicisi nedir? Topraktır. Bu hadisi Ebu Davud bize rivayet etmiştir. Başka bir rivayette ise şöyle gelmektedir kardeşler.
Meslerle pisliğe basılırsa onun temizleyicisi topraktır. Ebu Said radıyallahu anhu'dan rivayette göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sizin biriniz mescide geldiği zaman ayakkabılarını çevirip altlarına baksın. Eğer pislik görürse yere sürterek onu silsin, sonra onlarla ne yapsın? Namaza dursun, namazını kılsın diye Efendimiz buyurdu ki Ahmet İbni Hanbel ve Ebu Davud bu rivayeti bize belirtmiştir. Ayakkabıların pisliğe değmesi çoğu kere tekerrür eder. Yani çoğu kez insanların yürümüş olduğu yerlerde necaset bulunabilir. Birçok kere ayakkabılarımız necasete bulaşma durumuyla karşı karşıya kalabilir. Sert bir şeyle silmek taharetlenmede olduğu gibi ayakkabılarda da nedir? Yeterlidir. Bilakis ayakkabılarda daha evladır. Çünkü büyük abdestten temizlenme günde birkaç defa iken ayakkabının pisliğe değmesi ondan nedir? Daha fazlasıyla bulunmaktadır diye bize bu konuda da bilgi verilmekte kardeşler. Ki bu aktarmış olduğumuz konuda bilmemiz gerekli olan bir takım hususlar vardır. Bu hususları da şöyle maddeler halinde zikredelim kardeşler. Bugün evlerimizde çamaşır ipine eşlerimiz ne yapıyor? Bir takım elbiseler asıyorlar. Bu asmış oldukları elbiselerden bir tanesi necis ise sonra o necis olan elbise kuruduğunda geriye aldı ve o asmış olduğu ip güneşin ve rüzgarın etkisiyle ne oldu? Kurudu. Bu çamaşır ipi necis midir değil midir? Necis ise sonradan üzerine asmış olduğumuz elbiseler ne olacak? Necis olacak. Fakat bu ipler necis değildir. Çünkü güneş ve rüzgarın etkisiyle oraya değmiş olan hava onun necasetini almış, gidermiştir diye bize bildirilmekte. Ayrıca kişi üzerine sıçrayan şeyin su mu, idrar mı olduğunu eğer bilmiyor ise bu kimse idrardır kavli ile ne yapmaz? O üzerine değmiş olan sıvının bulaştığı yeri yıkamaya yönelmez, yıkamaya meyletmez, yıkamasına da gerek yoktur.
İdrarı su
İdrar veya su olduğunu bilmiyor ise,
tamam. Su kavliyle mi, idrar kavliyle mi?
yok, kişi hangi olduğunu bilmiyor. Yani içerisinde belirli bir şekilde şüphe var ya, bu şüphesi onun o bulunmuş olan yeri yıkamasını gerekli kılmıyor. Bu konuda biraz sonra Hazreti Ömer radıyallahu anhu'dan aktarmış olduğumuz bir şey göreceğiz.
İdrar kavliyle yıkamasına gerek yok.
Şey yaptım da.
Su veya idrar hangisi olursa olsun, yani şüphe var ya, ortadaki şüphe onun o elbisesine bulaşmış olan yeri yıkamasını gerekli kılmıyor. Bu konuda şöyle bir durum daha söz konusu. Kişi abdestli olduğunu unuttu. Kavli onun abdestli olduğunu kendisine belirtiyor ise o kimsenin abdest almasına ne yok? Gerek yok. Ki bu konuda Hazreti Ömer'le ilgili de şu aktaracağımız maddede bize bilgi var. Kişinin elbisesinin eteğine gece yaş bir şey isabet etse ne olduğunu anlamasa onu koklayarak öğrenmesine gerek yoktur. Onu koklayıp da acaba bu neydi diye araştırmasına gerek yoktur. Ki rivayet olunduğuna göre Hazreti Ömer radıyallahu anhu bir gün yoldan arkadaşıyla birlikte geçerken üzerine oluktan su döküldü. Bunun üzerine Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın yanında bulunan arkadaşı o oluk sahibine dedi ki, ey oluk sahibi, bize o suyun pis mi necis mi olduğunu ne yap? Haber ver diye sordu. Hazreti Ömer radıyallahu anhu ise şöyle dedi. Ey oluk sahibi, bize haber verme dedi ve geçip gitti. Yani burada anlaşılmış olan şey o dökülmüş olan suyun necis veya necis olmadığını öğrenme gibi bir hal içerisine girmememiz gerekliliğidir. Bunu bize kim belirtiyor? Aleykümselam ve rahmetullah. Hazreti Ömer radıyallahu anh'dan gelmiş olan rivayete göre bu bize belirtiliyor. Bundan dolayı kişi şüphe duymuş olduğu şeylerin içeriğine yönelmemesi gerekir. Başka bir madde, sokaktaki çamurlardan isabet edeni yıkamak gerekmez. Çünkü sokakların içerisinde bulunan toprağın çamurlaşırken necaset olan bir suyla necasetleşmesi durumu da söz konusu olabilir. Bu durumda ortada bulunmasına rağmen onu yıkamamız gerekmediği bize belirtiliyor ki bu noktada Kümyel bin Zeyd radıyallahu anhu şöyle demiştir. Ali radıyallahu anhu'nun yağmurda meydana gelen çamura batarak mescide girip namaz kıldığını ve ayaklarını yıkamadığını gördüm diye bize belirtilir. Bir kimse namazı bitirdiği zaman elbisesinde veya vücudunda pislik görse de kendisi onu bilmese veya onu bildirilip unutmuş olsa veya unutmayıp o pisliği gidermekten aciz kalsa namazı nedir? Sahihtir.
iade etmesi gerekmez. Bu konuda bize şöyle bir açıklama da gelmekte kardeşler. Bu hükme delil olarak önceki sayfalarda ayakkabıların temizliği konusundaki geçmiş olan Ebu Said hadisi delil olarak getirilmektedir. Yani ayakkabıların temizlendiği gibi onun üzerine bulaşmış olan necaset kısmının da temizlendiği durumu varsayılır. Ki bu noktada Allah Azze ve Celle Ahzab suresi 5. ayet-i kerimede bize şöyle buyurmuştur. Estağfirullah. وَلَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاهٌ ف۪ي مَا اَخَتَأْتُمْ بِهِ. Hata yaptığınız yerlerde size bir günah yoktur. Siz hata işlediğiniz zaman o hata işlemenizden dolayı size bir günah yoktur. Sahabe ve tabiinden birçoğunun fetvası ve görüşü bu noktadadır kardeşler. Başka bir madde, bir kimse elbisesindeki pisliğin nerede olduğunu bilmese, elbisesinin tamamını yıkaması lazım gelir. Çünkü hepsini yıkamadan elbisesinin temiz olduğu kanısına varamaz. Biraz önceki söylemiş olduğumuz veya alimlerin bize belirttiği fakihlerin açıklamalarıyla bu açıklamanın içerisinde tezat bir kısım varmış gibi bir durum aklımıza gelebilir. Bu noktada şöyle bir açıklama yapmamızda fayda var. Daha önceki söylemiş olduklarımızda şüphemiz söz konusuydu. Fakat bu maddenin içerisinde şüphemiz yok. Kesin olarak bizim üzerimize idrar bulaştı. Bunu kesin olarak biliyoruz. %99.9 veya %100 bizim üzerimize ne oldu? Çocuk bevletti. Yiyen içen bir çocuk bevletti. Bunu idrar olduğunu bildiğimizden dolayı daha önceki konularımızda belirttiğimiz üzere çocuğun idrar yapmış olduğu yeri Resulullah ne yapmamızı bize bildiriyordu? Yıkamamızı söylüyordu. Biz de ne yapacağız? O kısmı yıkayacağız. Yani şüphe ve kesin bilginin arasındaki fark durumu ortaya çıkıyor. Bundan dolayı bu aradaki ince noktayı anlamamızda fayda var kardeşler. Ki kişinin bu maddenin içerisinde söylememiz gerekli olan pis olan yeri yıkaması kendisine emredilmiş olan bir vaciptir. Vacibi de yerine getirmesi gerekir. Ayrıca son bir madde daha aktaralım kardeşler. Temiz elbiseler pis, pis elbiselere karışmış olsa temizini araştırarak onunla bir namaz kılar. Bu kıbleyi aramak gibidir. Temiz elbiseler ister çok ister az olsun durum aynıdır. Yani burada da şüpheli konularda aktarmış olduğumuz hal geçerli oluyor. Yani kişinin 10 tane kirli elbisesi var, 5 tane temiz elbisesi var. %50'si temiz olan elbiseler pislerin içerisine karıştı. Bunların içerisinde hangisi temizdi düşüncesi ile ne yapar? İçlerinden bir tanesini giyer ve onunla namazını kılar ve bu elbiselerin azlığında veya çokluğunda geçerli olan bir durum olduğu bize ne yapılıyor? Belirtiliyor kardeşler. Rabbim Azze ve Celle inşallah ilk başta da dediğimiz gibi necis olan bütün her şeyden uzak kalmamızı, necasetin üzerimize bulaşmamasını bizlere nasip etsin kardeşler. Sözlerimizin içerisinde hatalı kelimeler var ise tamamı ile bana aittir. Doğru olan bütün kelimeler de Allah Azze ve Celle'ye, Resulüne ve alimlere aittir. Subhaneke Allahümme ve bihamdik neşhedü en la ilahe illa ent estağfiruke ve etûbü ileyk.